Buradaki hesapla butonuna bastığımızda bir hesaplama işlemi gerçekleştiriyor. Temizle dediğimizde aralıktaki başlıklar hariç bütün verileri temizliyor. Aynı zamanda buradaki boşlukları sile bastığımızda eğer bu sayfalarda firma adında boşluk varsa, yani yanlış yazmışsak vesaire, bunları da hızlıca silerek bize daha rahat çalışma imkanı sunuyor. Tekrar hesapla dedik. Böylece aralıkta hesaplamaları gerçekleştirmiş oldu. Peki bunu nasıl yaptık? Hemen isterseniz videonun devamında bunu da öğrenebilirsiniz. Hoş geldiniz, ben Harun Altay. Videonun girişinde görmüş olduğunuz yapıyı nasıl oluşturduk? Şimdi hep birlikte inceleyelim. Neydi bizim isteğimiz? Burada altı tane sayfamız var. ikiden yediye kadar. Ve burada bu sayfaların içinde belirli firmalarımız var. Bu firmalardan almış olduğumuz siparişleri makinalarımız yapıyor. Ve ürettiğimiz ürün ağırlıklarını E ve I sütunlarında biz kayıt altına alıyoruz. Peki asıl isteğimiz ne? Biz Ocak ayında bu işlemi yapıyoruz ve ocağın ikisi, üçü, dördü, beşi diye burada sayfalar ayrılmış. Ve gitgide biz bunları arttıracağız. Yeni sayfalar ekleyeceğiz. sekiz, dokuz, on diye gidecek bu. Eğer yeni sayfa eklemeseydik basitçe formüllerle de bunu yapabilirdik. Gerçi şimdi de makrolarla bunu yapacağız ve bir kere yapacağız. Ondan sonrasında yeni eklediğim sayfalarda hesaplama içerisine girecek ve basitçe bu hesaplamaları gerçekleştirmiş olacağız. Öncelikle tabii bana firmalar lazım. Ürün bir ve ürün ikinin ağırlıkları lazım. Bunları da Ocak sayfasında başlıklar buraya gelecek şekilde, yani birinci satıra gelecek şekilde aşağı doğru bu şekilde hazırlayacağım. Bunu da nasıl yapacağım? Buraya bir tane buton eklerim. Butona bastığımda hesaplamaları hızlıca burada yapar ve böylece ben de işlemi tamamlamış olurum. Burada bir firmalar sayfamız var. Bu sayfa çok önemli değil. Bunu bir kaynak sayfa olarak görebilirsiniz. Ben buraya firmaları ekledim. Firmaların bölgelerini ekledim. Bu firmalar tabii ki yapay zekanın ortaya çıkardığı firmalar. Gerçekte var mı yok mu bilmiyorum. Genellikle gerçek firma isimlerini kullanmamayı tercih ediyoruz tabii. Yapmak istediklerimizi artık biliyoruz. Ben geçelim ve makro yazmaya başlayalım. Bunun için Alt F on bir kısa yol tuşuyla Applications penceremizi açmış olduk. Sonrasında artık kodlarımızı yazabiliriz. Ben hepsinden önce Option Explicit'i buraya koyuyorum ki boyutlandırılmamış değişkenlere izin vermeyelim. Hemen bunun altında sub'ımı açıyorum. Burada zaten bir modül oluşturmuştum arkadaşlar. Hatta isterseniz şöyle yapayım. Ben buradaki modülü sileyim şöyle. Remove diyelim. Hayır diyelim ve bunu silelim. Sonrasında gelip kendimiz bir tane açalım. Insert modül. Buradaki modülün adını değiştirelim. Topla sil olsun. Yani adını özellikle böyle koyuyorum ki hem bir toplama işlemi yapılacak. Gerçi buna tam bir toplama işlemi de denir mi bilmiyorum. Elbette sayfalardaki verilerin toplanması sağlanacak ama aynı zamanda bazı komplike işlemleri de yapmamız gerekiyor. Sil koymamızın sebebi de adını ben tek bir modülde hem temizleme hem verileri toplama hem de boşluk silme gibi işlemleri yapacağım. Adını o yüzden böyle koyuyorum. Şimdi devam edelim. Sub'la birlikte topla veriler adında bir prosedür başlatalım. Benim neye ihtiyacım olacak? Öncelikle sayfanın adına ihtiyacım olacak. Ocak sayfasının adına ihtiyacım olacak. Rapor için Bir worksheet değişkenine ihtiyacım olacak. Koleksiyona ihtiyacım olacak. Adını firmalar koyabiliriz. Firmaların içinde tutulacağı bir varyant değişkene ihtiyacımız olacak. Sonrasında hemen gidip şuradan bakalım. Tabii yanlış yerdeyiz şu anda. Hemen şeyi açalım. Günlerden bir tanesini. Şöyle baktığımızda H ve I sütunundalar. Buna toplam H ve I diyerek birer double değişken oluşturabiliriz. Aynı şekilde benim döngülerim içinde I, J ve lazım olursa diye bir de K değişkeni oluşturalım. Bunların da türü long olsun. Hemen şimdi burada ben değişkenlerimi hızlıca tanımlayayım. Evet, ben hızlıca değişkenleri tanımladım. Burada tam da sizlerle paylaştığım gibi bir tane V S adında değişken tanımlıyorum. Bunu niye tanımladık? Ocak sayfamız için tanımladık. Zaten kodumuzu yazarken göreceksiniz. Yani rapor sayfamız için Ocak rapor adında bir worksheet değişken tanımladık. Firmalar adında bir koleksiyon tanımladık. Koleksiyonu asıl tanımlayacak olan bir varyant değişken, yani firma değişkeni. Bunu varyant olarak boyutlandırdık. Toplamları alacağımız double değişkenlerimiz var. Toplam H ve toplam I olacak şekilde. Bunu şundan dolayı böyle yaptım. Buraya ürün ağırlığı yerine farklı bir şey de yazabiliriz. Buna ürün bir, ürün iki demek yerine bu şekilde ürün isimleriyle bir double değişken oluşturma ihtiyacı hissettim. Aynı şekilde alt tarafta da bizim döngülerimizin içerisine yazacağımız I, J ve K değişkenlerini tanımlamış oldum. Şimdi öncelikle benim raporum nerede olacaksa bunu bir set etmem lazım. Şöyle ki set Ocak rapor demiştik adına. Ocak rapor eşittir. Nerede olacak bu ocak rapor? This workbook nokta worksheet. Tabii worksheet değil, özellikle söyleyelim. Worksheets. Hangi sayfamız? Ocak sayfamız. Parantezini kapatalım. Bakalım adı gerçekten Ocak mıydı? Evet, Ocak'mış. Devam edebiliriz. Sonra diyorum ki Ocak rapor. Şimdi raporu nerede oluşturacağımı göstereceğim. Range demem lazım bunun için. Ocak rapor range. Ben şöyle bakalım neresi konuşulmuştu. Hemen Ocak sayfamıza bir gidelim. Pardon. Şuradan hemen Ocak sayfamıza gidelim. Evet, A ikiden şu C'nin e, ne kadar olabilir? C beş yüze kadar. Yani beş yüz veri olur mu bilmiyorum. Ama olursa diye biz yazalım. A ikiden başla C beş yüze kadar git. Ama tabii önce burayı bir temizle dememiz lazım değil mi? Bunu bir temizletelim. Yani şimdi söyleyeceğim. Şu clear contents'i bir seçelim. Evet. Sayfamı gösterdim ve ardından dedim ki sen işleme başladığınız zaman başlar başlamaz, yani buradaki prosedür çalışır çalışmaz eğer bu A iki ile C beş yüz hücre aralığında herhangi bir değer varsa bunları bana bir temizle. Şimdi ise şunu yapalım. Firma isimlerini benzersiz olarak saklayacak bir koleksiyon. Yani nasıl ki şöyle şurada bakın bir koleksiyon değişkenimiz vardı. Bunun da adı firmalardı. Bunu aslında göstermiş oluyoruz. Şöyle diyeceğiz. Yine bakın bir set işlemi var. Set firmalar.
eşittir new collection. Firmalar ismindeki koleksiyonumuzu oluşturmuş olduk. Bundan sonra artık Ocak sayfası haricindeki diğer sayfalardaki firma isimlerinin hepsini bir toparlamamız lazım. Bunu da şöyle anlatayım hemen bakın. Bizim amacımız şuydu ya, mesela iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gidiyordu. Ben buraya sekizi de ekledim. Bu sayfanın içinde de benzer bir yapı var. Bu yapıdaki verileri, buradaki verileri ve buradaki verileri alıp işlemin içine katacak. Bundan dolayı da benim önce Ocak sayfası haricinde diğer sayfalarda firma ismi var mı? Varsa bunları almam gerekiyor. O yüzden bakın yeniden V B A penceresine geliyorum ve şöyle diyeceğim. Tabii ondan önce herhangi bir hata varsa bunun atlamasını sağlayacağım. Şöyle yapayım. On error resume next diyelim. Ee, ve sonrasında hatta bir de şunu da koymamız lazım. On error go to sıfır diyelim. Ve yapacağımız işlemi burada yapalım. Yani burada şey diyoruz, eğer bir hata bulursan bunu geç, boş ver diyoruz. Burada da aynı şekilde hata varsa diyoruz sıfıra git. Yani aslında bunu geç demek istiyoruz. Yani şu ikisi arasında ben bir şimdi for each döngüsüyle işlem yapacağım. Hemen geleyim burada for each döngümü açayım. E, neydi adı? Evet, V S'ydi. V S yani worksheets in this workbooks. Şimdi worksheets'imi yazabilirim. Hemen next V S ile kaçışımı yapayım buradan. For each yapısını biliyorsunuz zaten. Kitaptaki sayfalardan V S diyorum. İçine geldim. Benim Ocak sayfası haricindeki diğer sayfalardan bu firma isimlerini toparlama fikrim neye göre olacak? Tabii ki sayfanın adıyla ilgili olacak. O yüzden if vs nokta name eşittir, eşittir demeyelim, farklıdır Ocak'ta. O zaman ben end if'le bunu da kapatalım. Yazamamışım. If'imi yazayım. End'i de yazamamışım zaten. End if. Şimdi benim ilk burada oluşturmuş olduğum i değişkenimi kullanmamın vakti geldi. Şöyle diyorum bakın. For i eşittir. Satır kaçtan başlayacak bu? üçten başlayacak. O yüzden geleceğim. Şöyle diyeceğim. I üç to kaç tane veri olabilir? dört yüz kadar veri olabilir. Yani böyle hesapladık. Sonra da diyorum next i kaçışımızı yaptık. Hemen ardından da varyant değişkenimiz vardı. İsmi firmaydı. Aramalara başlıyoruz şimdi. Firma diyorum. Firma eşittir vs nokta cells. Neredeydi firmalar? Şöyle baktığımızda B'den B sütunundaydı. Yani ikinci sütundaydı. Satırımız i. Yani üç ilk etapta tabii ki. Satırımız i. Özür diliyorum. Satırımız, row indeksimiz i olacak. üçten başlayıp dört yüze kadar saydıracak. Bakacak buna. Column indeksimiz iki olacak. Yani B sütunu olduğu için ikiyi burada kullanacağız. Nokta value diyorum. Alta geçtim. Şimdi burada da tabii bir kontrol yapısı kurmamız lazım. Yani burada bir boşluk olmaması lazım, değil mi? O yüzden if diyorum firma farklıysa boştan, o zaman şunu yap. End if'le kapatalım. Unutmayalım bunu. End if'le kapattık. If'in içerisine geldiğimizde şimdi firma var nokta add ve boşluk bıraktıktan sonra firma yazıyorum. Ve sonrasında yapmam gereken şey buradaki K bölümü, item tamamdı. K bölümünde de C-string diyeceğim. Şöyle C S T R şeklinde yazılıyor. Firma. Küçük yazdım ama o kendini büyütecektir diye tahmin ediyorum. Evet, büyüttü. Burada yaptığımız şeyi söyleyeyim size. Firmayı firmalara ekleyeceğim ama bunu eklerken nasıl ekleyeceğim? String olarak ekleyeceğim. Bunu özellikle belirtiyorum. Yani elimizde herhangi bir string olmayan ifade varsa bunları string ifadeye dönüştür diye özellikle Excel'e komutumuzu veriyoruz. Evet, yapacağımız bu kadar. Burası bitti. Ekleme işlemi böylece yapılıyor. Daha doğrusu toparlama işlemi böylece yapılıyor burada. Şimdi sıradaysa Ocak sayfasında bu firma isimlerini sıralamaya geliyor. Bunu şöyle yapacağız. Hemen bakalım, şuradan itibaren on error go to sıfırın hemen altına geleceğim. Ve i'ye bir değer atacağım. I bir diyeceğim. İ'ye burada neden bir dedik? Şöyle gelip Ocak sayfasına bakalım. Geldik, bakın Ocak sayfasına baktık. Benim burada i değişkenini bir kullanma sebebim, satırda biliyorsunuz ben bunu işleyeceğim. Birden başlayacağım. Yani birinci satırdan başlayacağım ve A'ya, B'ye, C'ye bazı değerler girdireceğim. Yapmak istediğim bu. İ'yi birden başlattık ve sonrasında diyorum ki Ocak rapor nokta cells parantezi açtım. İ diyorum. Yani birinci satırda bunu yap. No, virgül. Column indeksine de bir diyeceğim. Birinci sütunda bunu yap. Yani birinci satır, birinci sütunda bunu yap. Value eşittir. Ne yazsın? Firma yazsın. Sonrasında bakın şunu şöyle ben komple seçeceğim. Aşağı inip bundan iki tane daha çoğaltıyorum. Sadece şurayı değiştireceğim. İkinci sütun için ve üçüncü sütun için bir değişiklik yapacağım. Burada firma yazıyordu. Burada da ağırlık ya da şöyle diyelim. Ürün bir ağırlık. Buraya da ürün iki diyelim. Ürün iki ağırlık. Yani biz kodumuzu çalıştırdığımızda ne yapacak? A bire firma, B bire ürün bir ağırlık, C bire de ürün iki ağırlık diyeceğim. Bunları gösterdik. Şimdi i'nin değerini arttıracağız. İ eşittir iki diyeceğiz. Yani burada da farklı bir atama işlemi yapıyoruz. Yine bir for each döngüsüyle bunu devam ettirebilirim. For each firma in firmalar. Yani firmalar koleksiyonundaki firmayı biz burada döngü içerisine almış oluyoruz. Next ile birlikte kaçışımızı yapalım. Firma tabii bu iyi değil. Geldik for each'in içerisine girdik. Şimdi yukarıda yapmış olduğumuz bir işlem var ya, bakın şu. Aynısını alacağım. Bak şöyle aldım bunu. Kopyalıyorum. Gelip bunu buraya yapıştırıyorum. Fakat burada tek bir fark var. Burada biz bir string ifade almıyoruz. Sıradaki firmayı getireceğiz. O yüzden direkt değişkenin kendisini yazıyorum. Firma diyorum. İniyorum aşağı ve şimdi yapmam gereken tek şey i'yi bir arttırmak. Burada bunu yaparak ne elde ediyoruz? Geldik. Firma bakın neydi? iki idi. ikiden başladı. Yani şuradan görebilirsiniz bunu. iki idi. Ve doğal olarak burası ne olarak geliyor? iki olarak geliyor. Yani ikinci satır birinci sütun diyoruz. Burada. Tekrar i'yi koyalım. Buradan başladı. Her döngü içinde kaldıkça üç, dört, beş, altı, yedi diye gitmesini sağlayacağız. İşte bunu nasıl yapacağız şimdi? I eşittir i artı bir. Yani i'yi bir arttırarak bu işlemi gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi firmanın dışına çıkıyoruz. Daha doğrusu bu döngünün dışına çıkıyoruz. Çünkü yapmamız gereken Ocak sayfasındaki firmaları döngüye almak. Hemen indim aşağıya ve diyorum ki for i eşittir iki To bir artı firmalar nokta count. Şimdi ben next i ile kaçışımı yapayım ve ondan sonra size bunu buradan itibaren anlatmaya başlayayım ama ondan önce şunu büyütelim. Daha birazcık aşağı doğru şöyle inelim. Biraz daha rahat, kolay çalışma alanımız olsun. Burada şunu diyorum aslında ki benim başlangıç noktam ikiden başla ve buradaki firma sayısından bir fazla olacak kadar döngü içerisinde kal. Şimdi şöyle başa geleyim ve şunu yazmam lazım. Firma eşittir ocak rapor nokta cells. Parantezi açtım. I bir diyorum. Bu kullanımı biliyorsunuz zaten, value. Başlangıçta bu şekilde olacak. Ama sonrasında tabii şarta göre devam edecek, artacak. Hemen şöyle topla, e, topla mıydı? Toplam mıydı? Hemen şöyle bir yukarı bakayım. Ha, toplanmış. Toplam H eşittir sıfır, sıfırla başlasın. Yine toplam I eşittir sıfırla başlasın. Dikkat edin, hala for döngüsünün içerisindeyim. For i'nin içerisindeyim. Yine aşağı geçiyorum. Şimdi diğer tüm sayfalarda değerleri bulacak ve toplayacak. Değer bul topla dediğimiz nedir? H ve I sütunundaki değerleri toplatacağız. Bunun için de yine bir for each döngüsüne ihtiyacımız olacak. For each V S in this workbook nokta worksheets yazamadık. Hemen bir daha şöyle yazmaya çalışalım. İnelim aşağıya ve next V S diyerek bunu kapatalım. İçine geldiğimizde Ocak sayfasını bu işlemin dışında tutmasını söyleyeceğiz. Yukarıda bir benzerini yapmıştık, hatırlarsınız. V S name farklıysa Ocak, o zaman end if'le kapat. Şimdi if'in içerisinde yapacağız bu işlemi. Peki hangi işlem yapacağız? Yine üçten dört yüze kadar saydırabiliriz. Öyle yapalım ya da ilk önce iki yüzde bir başlayalım. For j diyelim. Bunun adını değiştirelim. For j eşittir üç to iki yüz olsun. dört yüz yapmayalım. Yine next j ile kaçışımızı yapalım. Bu defa buradaki for döngümüzün içerisine geleceğiz. Ve yine bir şart oluşturuyoruz. Ne diyeceğiz? If V S cells j iki diyorum. Yani row indeksi j'den dönen sonuç ki üç ile başlayacak. Bu defa bakın ikide, yani hemen yan tarafında. Böyle isterseniz şuradan da size göstereyim bunu. Burası birinci sütunumuzdu. Şimdi yapacağımız işlem de burada hemen bir yanında olacak. Şöyle gelelim. Parantezi kapattım. Value dedim. Eşittir firma o zaman then end if'le kapat. Bir şartı sağlıyorsa ne yapacak? Toplam H için yapıyorum bunu. Toplam H eşittir toplam H artı V S cells. Buradaki V S neyi anlatıyor arkadaşlar? Ocak dışındaki sayfamızı anlatıyor. Ocak dışındaki herhangi bir sayfa. Bunu da şuradan anlıyoruz bakın zaten. Ocak olmayacak o zaman diyerek bu döngünün içerisine girmiştik. E kaçıncı column'dır? Ee, sanırım sekizinci column'dır. Buna bakmıştım daha önce. İnşallah yanılmıyorumdur. Şimdi de Toplam I eşittir toplam I. Bu G ne ya? Bu G olmayacak tabii. Bu H olacak. İş yapmışız. Artı V S nokta cells. Yine J dediğim gibi bu satırımız üçten başlıyor. Bu da dokuz olacak. dokuzuncu sütun nokta value diyeceğiz. Burası da bu kadardı. V S ile birlikte çıkışı yapmamız lazım. Çıkışımızı ve kaçışımızı tamamladık. Biz dikkat edin hala buradaki for döngümüzün içerisin-, içerisindeyiz. Şu for döngüsünün içerisindeyiz ve içerisinde kalmaya da devam edeceğiz. Bu defa toplam değerleri Ocak sayfasındaki yerlerine yazdırmak istiyoruz. Bunun için de with'i kullanabiliriz. With Ocak rapor nokta cells. Satır burada bakın i, yani içinde olduğumuz döngünün sırasını burada kullanıyoruz. I iki olacak. Çünkü biz Ocak sayfasında bunu ikinci sütuna yazdıracağız. End with ile şöyle bunu kapatalım. With'in içerisine geri dönelim. Ne istiyoruz? Nokta value eşittir toplam H yazılacak. Şimdi buna bir biçim de uydurmamız lazım. Number format. Yani bunu yapmasak da olur ama biraz daha güzel gözüksün istiyorum. O yüzden yapacağım. Diyezle başlayayım. Virgül. Bir tane daha diyez bırakayım buraya. Diyez diyez. Bir tane sıfır. Sonra nokta. İki tane sıfır daha bırakalım. Bu da binlik ve ondalık ayırıcılar. Biraz daha şöyle aşağı gideyim. Şuradaki with'i alalım. Tekrar yazmakla uğraşmayacağım. Bu defa ne yapıyorum? Üçüncü sütunda, yani Ocak. Hemen gidelim şuradan ocağımızı açalım. Az önce bu ikinci sütundakini yapmıştık. Şimdi üçüncü sütuna geçtik. Burada da i'nın değerlerini getireceğiz. Yani ağırlık ikinin değerlerini getireceğiz. O yüzden üçüncü sütunda yapsın diyorum. İ satırda, üçüncü sütunda bunu yapsın ama tabii H'nin değerini değil i'nın değerini getirsin. O yüzden bunu değiştirelim. Aslında şimdiye kadar hepsi bitti ama ben burada son olarak şunu da yapmak istiyorum. Şimdi bakın burada başlıklarımız olacak. Burada değerlerimiz olacak. Burada firma ismi, ağırlık bir, ağırlık iki. Hemen şuraya da makronun çalıştırıldığı tarihi ve saati yazdırmak istiyorum. O zaman şunu yapmam yeterli olacak. Tabii ki ben artık i'nin dışına çıkmak zorundayım. İ'nin dışına çıktım ve ocak rapor nokta range. Nerede yapacağım bunu? Hemen onu da seçeyim şuradan. D birde, hatta şöyle diyelim. D bir value eşittir tarih yazsın. Yine ocak rapor nokta range D iki nokta value. Burada da now fonksiyonu çalışsın. Yani şimdi fonksiyonu çalışsın. Bu kadar. Şimdi işin birinci kısmı tamamlandı. Şöyle yapalım. Bir kaydediyorum hemen. Bu kayıt işlemi ardından şimdilik V B A penceremi uğurluyorum. Ve geleceğim. Şuradan geliştir sekmemi açacağım. Ekle. Buradan bir düğme ekleyeyim buraya. Şöyle şuraya eklesem kafi olacak. Topla veriler isimli bir makro çalıştıracağımı söylüyorum. Bu sayfada çalışsın sadece. Tamam dedim. Düğme bir.
Silelim. Ne olsun adı? Hesapla olsun. Hesapla butonumuz oluştu. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda variable not defined isimli bir hatayla karşılaştım. Tabii ki karşılaşacağım. Bu da çok normal. Bakın Ocak raporun içerisindeyim. Burada number formatın bu şekilde gelmesi yanlış. Nokta number format şekline gelecek. Bu şekilde olması lazım. Bunu yine kaydettik. Yine buradaki V B A penceremi küçülttüm. Gelip hesapla diyeceğim. Evet, çalıştıramadık. Demek ki bir yerde hatamız var. Hemen hatamızı bulalım ne olduğunu. Şöyle bunu kapattım. Ardından gelip F sekizde yürüttüm. Yani burada hata olmayabilir arkadaşlar. Bunu durdurmamış olabilirim. Az önce işlemi yaparken bir kere daha deneyelim. Evet, durdurmamışım arkadaşlar. O yüzden öyle bir hata almışız. Şimdi geldim. Burayı bir tarihe çevirelim. Burası özel bir alanmış. Sayısal bir alanmış. Bunu uzun tarihe çevirelim. Hatta şöyle yapalım. Evet, şu benim işimi görecektir. Ben saati de görmek istiyorum çünkü burada. Hatta şu biçim boyucusunu kullanarak şunu bu hale getirelim ama tekrar tabii gireceğim. İsteğe uyarlanmış bölümünde değil de belki saat bölümünde şunu kullanmam kafi olabilir. Evet. üç Mayıs iki bin yirmi üç yirmi üç elli beşte bunun hesaplandığını görüyoruz. Sonra bakın tekrar hesapla dedim. elli altı. Şimdi tam olarak istediğim gibi bunlar geldi. Şimdi ben diyelim ki bunu çoğaltacağım. Taşı kopyala diyorum. yedinin sonuna şöyle bir kopya oluştursun. Şöyle alalım. Bunu da sekiz yapalım. Sonrasında şurada bir değişiklik yapalım. Burada da göstermelik bir değişikliğimiz olsun. Şurada ve şurada değişiklikler yapabiliriz ya da yapmayalım isterseniz. Kalsın böyle, zaten ortaya çıkacak şimdi. Ocak geldik bakın. Yeniden hesapla dedik. Evet. Buradaki değerlerimiz değişti. Şimdi başka bir olayımız daha var burada. O da şu. Geldiniz. Şimdi normalde üçüncü sayfadan itibaren burada biz veri doğrulamayla çektik ama ikinci sayfayı özellikle veri doğrulama yapmadan bıraktım. Niye? Şimdi geldiniz elle yazıyorsunuz mesela. Novacor diye bir firma var. Yazarken böyle boşluk bıraktınız. Bu Karadeniz'deymiş. Şöyle alalım bunu buraya yine bırakalım. Sonrasında burada iki yüz elli olsun. sıfır virgül dört yüz elli olsun burası da. Burası sıfır virgül yedi yüz yirmi beş olsun. Kendi hesapladı zaten. Buraları da kendine hesaplatalım. Burası yine on beşinci makine olsun. Şöyle seçelim. Ufak tefek biçimlerini halledelim. Şimdi şöyle bir değer girdiniz. Dikkat edin, burada boşluklarımız var. Tahmin edeceğiniz gibi ben hesapla dediğimde burada bir tane daha Novacor ismi bir alan oluşturacak bana. Benim istediğim bir şey değil. Bakıyorsunuz burada şöyle bir boşluk var ki bunun nasıl görürse aynen öyle gelir alır. Burada aynı şirketler ama farklı sonuçlar çıkar ve yaptığınız hesaplamalarda da size bu sıkıntı yaratır. İşte ne yapıyorsunuz? Yine makro ile bunu düzeltmek mümkün. İsterseniz hemen nasıl yapıldığına bir bakalım. Yine biz Alt F on bir ile V B A penceremizi açalım ve şöyle gidelim. Sub sil boşluk adında, sil boşluk adında bir prosedür başlatalım. Bu prosedürün içerisinde şimdi diyeyim B S olsun yine adı. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Bir worksheet değişken oluşturalım. Workbooks değil, worksheet bir değişken oluşturalım. Ondan sonra i as long isminde bir değişken oluşturalım. Bu i'yi neden oluşturduğumu biliyorsunuz. Döngü için oluşturuyoruz.
Ve bir de adı son satır olan bir değişken oluşturalım. Bu da long olsun yine. Geldik aşağıya. Şimdi A iki ile C beş yüz aralığıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şöyle bir bakalım A iki ile. Evet, A iki ile C beş yüz hücre aralığı. Bunları bizim yine temizlememiz lazım. Yani işlemi yapmadan önce bu temizlik işlemini de yapalım ki ileride bize sıkıntı çıkarmasın. Bunu nasıl yapıyorum? Önce bir tabii set V S ile Ocak ayındaki değeri bir V S'ye atayalım değil mi? This workbook nokta worksheets Ocak diyelim. Sonrasında bu temizleme işlemini yapalım artık. V S nokta range A iki C beş yüz hücre aralığı diyoruz. Aslında şurada yaptığımız işlemin benzeri bu da. Bu nokta çok basit değil mi? Bir contents diyeceğiz. E, yazamadık. O yüzden hata verir. Bakın burada bir ufak hatamız var. Muhtemelen şuradaki arkadaş yüzünden ha, Excel kızdı. Haklı da. Şimdi tüm sayfalarda dolaşmasını istiyorum. Tüm sayfalarda dolaşacak ki, hatta yani şöyle bir şey, tüm sayfalarda dolaşacak ama Ocak sayfasını atlayacak ve hücre sonundaki boşlukları kaldıracak. E bunun için şöyle yapacağım. Bakın geleceğim. For each diyorum. V S in this workbook nokta worksheets. Sayfadaki worksheets'lerden V S isimli sayfa diyor aslında burada. Demek istediği o. Next V S. Bunun içine geldik, girdik. Sonrasında diyorum ki if V S nokta name. Ne değilse bu işlemi yap. Ocak değilse bu işlemi yap. Yani end if'le kapat. Yine arasına gel. Sonrasında şimdi ocağı atlattık. Yani ocak sayfası görünce onu geçiyor. Tamam, çok güzel. Şimdi ilk önce bir son satırı bulmamız lazım. Son satırı bulmak için de şöyle diyorum. Son satır eşittir. Dikkat ederseniz o isimli bir değişkenimiz var. Long bir değişken. V S nokta cells parantezimizi açtık. Sonrasında diyorum ki V S. Burada dikkat edin. Böyle tabii separator diyor ama şurada bunu göstermemiz lazım. Burada bir row index soruyor bana. Ben buna net bir cevap veremem. Niye? Kaç tane değer olduğunu bilmiyorum. V S nokta rows diyeceğim. Nokta count. Saysın bakalım kaç tane varsa. Virgül. Ama ben column index'i biliyorum. Ben buraya bir, iki, üç, dört, beş yazıyorum değil mi normalde? Böyle bir kullanım var. Bunu da göstereyim size. B sütunu diye özellikle bunu gösteriyorum. Sonrasında diyorum ki and, e, xlUp diyeceğim. Nokta row. Son satırda bu şekilde bulabileceğiz. Dolu olan son satırdan bahsediliyor tabii ki. Sonra hücre sonundaki boşlukları artık kaldırmaya başlayabiliriz. Nasıl? Yine bir for döngüsü içinde bunu yapacağız. İ oluşturduk o kadar değil mi? Bu i'yi kullanalım şu for'un içerisinde. For i eşittir üç diyelim. üç to son satır. İnelim aşağı. Next i ile kaçalım şöyle güzelce. Sonrasında enter içine girelim. Ve şunu diyeceğim. V S cells row index, tabii ki row index görünce ben burada i'yi yapıştıracağım. Yani üçten başlayacağını söylüyorum. Önce üç, sonra artırırsak dört falan diye gidecek bu. Şimdi i column index'im iki. Tamam, nokta value eşittir. Bulduğu zaman ne yapsın bunu? Bulduğu zaman arkadaşlar firma ismini burada özellikle aradığımızı söyleyelim. Bakın şuradan göstereyim. iki idi değil mi? Bakın iki. üçten başlıyordu. İkinci sütundu. Geldi buradan aramaya başlayacak bu şekilde. O yüzden Tekrar buraya geldiğimizde şunu diyeceğiz. Buradaki değer değişecek. Peki nasıl değişecek? Trimleyeceksin diyorum. E, Türkçe Excel'deki kullanımını gerçekten unuttum. Kusura bakmayın. Trim neydi? Kırptı. Evet, kırp fonksiyonu Türkçe'de. Tabii ki biz bunu trim olarak burada kullanacağız. V S nokta cells. Burada tabii yine i virgül iki diyeceğim. Burada değişen çünkü bir şey yok. Sadece trimli halini da yapıp buraya atıyorum. Yaptığım tek şey bu. Şimdi yeniden şu yukarıdaki arkadaşı şöyle alıp kontrol C ile kopyaladım, V ile yapıştırdım. ikiyi üç yapacaksınız. Bu kadar. Yani ikinci sütunda değil, üçüncü sütunda işlem yapsın diye bunu bu şekilde gösteriyorsunuz. Yap, yaptığınız tek şey bu. Evet, şimdi elimizdeymişken aşağı gelelim. Bir sub oluşturalım. Sub temizle. Ve bunun içerisine de yine with ile yapabiliriz. Farklı şekilde de yapabiliriz ama with dedik. With ile devam edelim. With this workbook nokta worksheets aç parantez Ocak end with ile bunu kapat. Arasına geldiğimizde artık yazmamız gereken nokta range A ikiden C beş yüze kadardı ama biz bunu otuz bin falan istediğimiz kadar yapabiliriz o aralıktaki her şeyi silmesi için. Nokta clear content diyeceğim. Clear content S'si de var. S'sini çok telaffuz edemiyorum, o yüzden kusura bakmayın. Evet, temizliğimizde sil boşluğumuz da hazır. O yüzden hemen bunu şöyle bir kaydedelim. Aşağı alalım. Ocak. Şunlardan birer tane daha oluşturayım şuraya. Siz istediğiniz gibi bunu dizayn edebilirsiniz. Ben dizayn ile çok uğraşmayacağım. Bunun yerine gelip makro ata diyeceğim. Bu ne olsun? Sil boşluk olsun. Boşlukları silmek için bunu kullanalım. Gelip hesaplayı sileceğim. Boşluk sil. Şöyle makro ata diyorum. Buna da temizle. Böyle. Gelip adını değiştireyim. Temizle. Evet, temizle dediğimizde çok güzel bir hata aldık. Ben şöyle end diyelim. Çünkü ben anladım. Burada yazarken anlamamıştım. Hatadan anladım. Bir değişiklik yaparak tekrar bunu kaydettim. Sonra temizle diyorum. Bakın temizliyor. Şimdi hesapla diyorum. Hesaplamasını yaptım. Dikkat ederseniz hala burada iki tane Nova Core var. Ama gelip boşlukları sil dersem ne yaptı bakın. Önce burayı bir sildi. Burayı komple bir sildi. Şimdi tekrar hesapla dediğimde Nova Core bir tane var. iki tane yok. Yani bütün buradaki aralıkta boşluk bulursa bunları sildi. Şöyle bakın. Burada boşluk vardı. Şu anda bu boşluk ortada kalktı. Daha buraya onlarca özellik eklenebilir. Benim aklıma gelenler bunlar. Zaten şu anda yapmış olduğumuz bir işlemi bir arkadaşım, şirkette çalışan bir arkadaşım benden rica etmişti yapar mıyım diye. Ben de kendisine yapıp göndermiştim. Hazır yapıp göndermişken sizler de bundan faydalanın istedim. Eğer bu konuyla ilgili ya da farklı konularla ilgili istekleriniz olursa o videoların altında, istediğiniz herhangi bir videonun altında o isteğinizi, sorunuzu yazabilirsiniz. Eğer görürsem ve inanın vaktim olursa yanıtlamaya çalışırım. Instagram hesabımı takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Hatta niye etmeyesiniz? Edin. Orada da güzel reelsler paylaşıyoruz. Bunun dışında videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Yorum yaparak bana destek verebilirsiniz. Arkadaşınıza, eşinize, dostunuza ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz kişilere bu videoyu göndererek yine bana destek olabilirsiniz. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.